Merhaba arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar 10. sınıflar için optikle ilgili sorular çözelim arkadaşlar. İlk sorumuz sevgili arkadaşlar düz aynalarla ilgili. Dolayısıyla arkadaşlar burada birim kareler çizilmiş gördüğünüz gibi. Dolayısıyla arkadaşlar ne var? Aynalar var. İkişer tane, her birim karede ikişer tane ayna var. Dolayısıyla düşündüğümüz zaman bak şurada bir ayna, burada bir ayna sevgili arkadaşlar. Ayna yine bak şurada bir ayna. Ayna bunlar. Dolayısıyla şekildeki aynalarda diyor A cisminin görüntü sayıları birinci şekil, ikinci ve üçüncü şekildeki 1, 2, 3 şekildeki görüntü sayıları kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar düz aynalarda biliyorsunuz yansıyan ışın sayısı kadar görüntü oluşur. Şimdi ve görüntü düz, zahiri, simetrikti cisme göre. Dolayısıyla burada şimdi birinci şeklimizden başlayacak olursak arkadaşlar bakın A cismi burada iki tane ayna var. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben bu aynadan diyelim. Bu ben diyorum ki bu X aynası olsun, bu da Y aynası olsun. Bakın kendime göre ismim. Şimdi A noktasal cisminin X aynasında ne yaptı? Bir görüntüsü oluştu değil mi arkadaşlar? Bakın oluştu. Hemen çiziyorum simetrik. Burada A, X aynasında ne oldu? Bir görüntüsü oluştu. Bak burada uzaklıklar aynı. Oluştu. Tamam. Ha, Y olmasaydı tamam bir tane görüntü. Dolayısıyla şimdi Y aynasına, şimdi bu A cisminden çıkan ışınlar hem X aynasına gidiyor hem Y aynasına. Bakın Y aynasının verdiği görüntü diyorum. Alıyorum bakın simetrik yansıma kanunlarına göre yansıtıyorum veya değil mi, uzatıyorum simetrik görüntü. A'nın Y aynasındaki görüntüsü de nerede oluşuyor arkadaşlar? Burada ne yapıyor? Oluşuyor bak ilk görüntüler X ve Y aynasında. Bak burada X'te görüntüsü oluştu. Burada da ne? Y aynasındaki görüntü. Sonra arkadaşlar bakın Y aynasında yansıyan ışınlar, bak ışın gönderiyorum. Gönderdiğim zaman yansıyan ışınlar X aynasına geliyor mu? Gelmiyor. Ha. Demek ki o zaman Y aynasından yansıp X aynasına ışın gelmediğine göre demek ki X aynası Y aynasında oluşan görüntünün görüntüsünü vermez. Çünkü Y aynasından ışın yansıdıktan sonra X aynasına ne yapmıyor? Gelmiyor. Dolayısıyla şimdi bakın. Geldik X aynasına. X aynasına ışın gönderdik. Bak gönderdim. Değil mi? Yansıma kanunlarına göre yansıdı. Ne yaptı? Bakın X aynasından sonra ışın yansıdıktan sonra ne yapıyor? Y aynasına geliyor. Aa, demek ki Y aynası X aynasından yansıyıp gelen ışınları sanki görüntü kaynaktan geliyormuş gibi düşünürüz. Tamam mı? Şu görüntü kaynaktan geliyormuş gibi görüntüden. Ha, dolayısıyla bunun görüntüsünü verir. Sayalım bak.
1, 2, 3. X aynasını görmüyorum. Bunu da görmüyorum. Bunu görüntüyü, X aynasının verdiği görüntüyü ben Y aynası için cisim olarak algılıyorum. Ve bunun görüntüsünü verecek. Dolayısıyla kural bak 1, 2, 3 birim uzakta. Sayıyorum 1, 2 bak. Birim karelerimi çiziyorum. Bak çizdim özdeş. Dolayısıyla bakın Y aynasının verdiği ikinci görüntü arkadaşlar. Tamam mı? İkinci görüntü ne yapacak? Bu noktada ne yapacak? Oluşacak. Demek ki bakın Y aynası iki görüntü veriyor. X aynası ne yapıyor? Bir tane görüntü veriyor. Demek ki arkadaşlar o zaman bir nolu düzenekte bir A cisminin ne yapıyor? 3 tane görüntüsü ne yapıyor? Oluşuyor. Bir tanesi X aynasında, iki tanesini Y aynasında. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi gelelim ikinci şeklimize. Bakın arkadaşlar ikinci şeklimize. Yine aynı şekilde bu sefer buradaki yine buna X aynası diyorum. Bakın buna Y aynası diyorum yine arkadaşlar. Tamam, buna Y aynası diyorum. Bakın gönderdim. Şimdi X aynası ne yaptı? Görüntüsünü verdi değil mi? Aldınız 1 2 birim. Hemen burada ne oldu? Görüntüsü oldu bak. A X aynasından oluşan görüntü. Dolayısıyla arkadaşlar Y aynasını verdiği görüntüyü hemen aldım. Bakın simetrik aldık. Hemen ne yaptı? Bir birim burada ne yaptı? Oluştu. Çünkü ne oldu? Işınlar geldi. Buradan geldi. Ne yaptı? Şurada kesti. Simetrik görüntüyü ne yaptı? Oluşturdu. Bakın Y aynasının verdiği görüntü. Dolayısıyla bakın Y aynasına yine yansıyan ışınlar X aynasına geldi mi arkadaşlar? Gelmedi. Ha, demek ki Y aynasında bu görüntü şöyle. Ama bakın X aynasına gelen ışınlar bak yansıdıktan sonra sevgili arkadaşlar ne yapıyor? Görüyorsunuz bakın yansıdı. Ne yapıyor? Y aynasına geliyor bak. Aynasından X aynasından yansıdıktan sonra ışın ne yapıyor? Y aynasına geliyor. Demek ki o zaman X aynasından ışın yansıyıp Y aynasına geldiğine göre sevgili gençler ne yapıyor? X aynasının vermiş olduğu şu görüntüyü Y aynası ne yapar? Cisim olarak algılar. Yani yansıyıp gelen şu ışınları sanki bu cisimden, görüntüden geliyormuş gibi algılar. Tamam mı? Ve bunu cisim olarak algılar ve bunun görüntüsünü verir. O zaman hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 birim uzaklıkta değil mi? Bakın birim kare. Şurada da aynı birim kareler var. 5 birim uzaklıkta. Dolayısıyla Y aynası 5 birim uzaklıkta ne yapacak? Şurada bir yerde görüntüsünü verecek. Bak yine Y aynasında iki görüntü, X aynasında bir görüntü. Demek ki ikinci düzenekte de yine 3 görüntü ne yaptı arkadaşlar? Oluştu. Şimdi yine aynı şekilde sevgili arkadaşlar. Bakın burada çiziyoruz şimdi. Yine aynı değişik, bu sefer konu farklı sevgili arkadaşlar. Bakın. Dolayısıyla arkadaşlar bakın. Burada ne yapıyorum? Yine çiziyorum. Bakın. Çizdiğim zaman sevgili arkadaşlar bu aynaya ne dedim yine?
X aynası diyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şey yaptım. Burada ne yaptım? Y aynası diyorum. Dolayısıyla arkadaşlar yine bakın. Çiziyorum arkadaşlar. Değerli olarak ifade ediyorum. Bakın ne yapacak? Bu yine iki birim uzakta burada görüntüyü ne yaptı? Verdi. Bakın aldım. Ne yaptı? Y aynası yine kendine göre görüntüyü ne yaptı? Burada verdi arkadaşlar bakın. Y aynasını verdi. İki birim uzakta burada bir görüntü ne yaptı? Verdi. Dolayısıyla arkadaşlar bakın. Şimdi burada bakın. Burada A, geldim X'e ne yaptı? Geldi ışın yansıdı. Yansıttıktan sonra sevgili şuradan gönderelim bakın. Yansıttıktan sonra ne yaptı? Y aynasına geldi. Bakın geldi. Ondan sonra bakın Y aynasına gönderiyorum arkadaşlar. Işın yansıma kanununa göre bakın gönderiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Gönderdim. Ne yaptı? X aynasına geldi. Yani ilk görüntüleri aldıktan sonra birbirinden aynalardan yansıyan ışınlar birbirinin üzerine ne yapıyor arkadaşlar? Geliyor. Dolayısıyla birbirlerinin görüntülerini ne yapacaklar? Cisim olarak algılayacaklar. Dolayısıyla arkadaşlar hemen ne yapıyorum? Burada bir görüntü oluştu. Burada bir görüntü oluştu. Bakın. Dolayısıyla bu görüntüleri bulurken pratik bir yoldan ben anlatayım. Bakın. Alıyorum, uzatıyorum. Simetrik bakın arkadaşlar. Ne yaptım? İki birim uzakta bak şurada. Dolayısıyla bakın. Bu burada bakın aldım. Arkadaşlar Y aynasını alıyorum. Bakın 1, 2 birim uzakta. Yani burada arkadaşlar X ve Y aynaların verdiği görüntüler, şu iki görüntü ne yapıyor? Birbirine çakışıyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani bu görüntünün X aynasının verdiği şu görüntüyle Y aynasının bunun görüntüsünün verdiği bu görüntüler ne yapıyor arkadaşlar? Çakışıyor. Dolayısıyla çakıştığı için yani yansıp gelince Y aynası ne yapıyor? Bunu cisim olarak algılıyor. Burada görüntüyü veriyor. Arkadaşlar X aynası ne yapıyor? Bunu cisim olarak algılıyor. Yani yansıyıp gelen ışını onun görüntüsü ne yapıyor? Burada veriyor. Yani X'in verdiği görüntüle ne yapıyor? Çakışıyor arkadaşlar. Çakıştığı için dolayısıyla 1, 2, 3. Üçüncü görüntüler ikinci görüntüler üst üste bindiği için burada ne yapıyor? Dolayısıyla üçüncü cisimde ne yapıyor arkadaşlar? 3 görüntü ne yapıyor? Meydana geliyor. İşte yansıma şeyde bir düz aynada oluşan görüntüler arkadaşlar bu şekilde elde edebiliriz. Yani görüntü zahiri, simetrik, cisme eşit uzaklıkta ve yansıyan ışın sayısı kadar ne yapıyor? Görüntü meydana geliyor. Paralel aynalarda zaten eşit boyda paralel aynalarda yansıma sayısı sonsuz oluşacağı için onun için diyoruz ki arkadaşlar paralel ışınlarda oluşan aynalarda görüntü sayısı sonsuz olur diyoruz.
Şimdi sevgili arkadaşlar ikinci sorumuza geldik. Bakın bir düz ayna var, bir çukur ayna var. Diyor ki asal eksene paralel gelen ışın. Arkadaşlar asal eksene paralel gelen şu okla, kırmızı okla çizdiğim ışın arkadaşlar ayna sistemlerden yansıdıktan sonra şekildeki yansıyor aynalardan, bak geliyor, geliyor böyle geliyor. Bakın çizdim. Yansıyanları da maviyle çiziyorum tekrar, bakın yansıyor. Yansıyor maviyle, tekrar asal eksene paralel olarak gidiyor. Dolayısıyla diyor ki şekildeki yolu izlediğine göre çukur aynanın odak uzaklığı kaç D'dir diyor arkadaşlar. Bakın kaç D diyor. Dolayısıyla değil mi? Bu ışın çukur aynanın asal eksene paralel olarak gelmiş değil mi? Çukur aynada asal eksene paralel gelen ışın ne yapacak? Odaktan geçecek, öyle değil mi? Dolayısıyla burası aynanın tepe noktası. Yani burası benim için çukur aynanın neyi biz değil? Odağı yani. Tamam mı? Çünkü asal eksene paralel gelen odaktan geçer. Dolayısıyla gelmiş. Bakın burada düz ayna var. Ha, düz aynadan gelmiş, yansımış. Dolayısıyla düz aynada yansıma deyince yansıma kanunlarına göre değil mi arkadaşlar? Bakın yansıyan ışın uzantısı aynaya şu D kadar uzaklıktadır değil mi arkadaşlar? Düz aynada simetri kuralı değil mi? Bak aynaya burası D ise burası da D'dir. Yansıyan ışının uzantısının kestiği nokta. Ha bakın yansıyan ışın ne yapmış? Çukur aynaya gelmiş. Çukur aynaya geldikten sonra kendi üzerine ne yapmış? Geri dönmüş. Çukur aynada yansıyan bir ışının kendi üzerine geri dönmesi için nereden gelmesi lazım arkadaşlar? Merkezden. Ha, o zaman bu ışın çukur aynaya göre nereden geliyor? Bu noktadan geliyor arkadaşlar. O zaman biliyorsunuz bura demek ki çukur aynanın merkezi. Ve merkez uzaklığı da tepe noktasına uzak, odak uzaklığının kaç katı? 2 katı. Odakla merkez arası uzaklıkla, bak şu uzaklıkla merkezle odak arası uzaklık birbirine eşit değil mi? O zaman arkadaşlar odakla tepe noktası arası uzaklık nedir? 2D'dir. Ha, o zaman sevgili arkadaşlar merkezin uzaklığı nedir arkadaşlar? 4D'dir. Odak uzaklığının 2 katı çukur aynaya olan uzaklık sevgili arkadaşlar. O zaman demek ki bizim çukur aynamızın odak uzaklığı ne arkadaşlar? 2D olarak ne yapıyoruz? Belirliyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Işığın şu izlediği yollar durumuna göre sevgili arkadaşlar. Tamam. Ha, dolayısıyla şimdi bakın şöyle olabilir. Ben mesela düz aynayı arkadaşlar bu yönde hareket ettirseydim, tamam mı arkadaşlar? Işın kendi üzerine geri dönmezdi. Veya bu yönde hareket ettirseydim yine ne yapmazdı? Kendi üzerine geri dönmezdi. Burada aynanın durduğu ne? Odakla merkezin Orta noktası. Arkadaşlar dinlerken mümkün olduğunca kağıt kalem bulundurun arkadaşlar. Kendinize göre uygun olan yerleri not alın sevgili arkadaşlar. Söz uçar, yazı kalır. Bunu ihmal etmeyelim sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde ne yaptık? İfade ettik. Şimdi arkadaşlar üçüncü sorumuza geldik. Diyor ki odak yakınsaması artı 2 dioptri olan, yakınsaması arkadaşlar artı 2 dioptri olan sevgili arkadaşlar, ince kenarlı merceğin yakınsamasını azaltmak için neler yapılabilir diyor. Yakınsamasını azaltmak için, değerini küçültmek için diyor ve arkadaşlar dioptrik gözlük numarasıyla ilgili bir özellikti. İnce kenarlı merceğin dioptrisi bu yakınsaması değil mi? İnce kenarlı mercek değil mi arkadaşlar? Hipermetrop göz kusurunu düzeltmek için ne yapılır? Kullanılır. Hipermetrop göz kusuru değil mi sevgili arkadaşlar? Uzağı görür, yakını net olarak ne yapamaz? Göremez. Dolayısıyla ince kenarlı mercekle ne yapılır? Düzeltilir. Hipermetrop göz kusurunda göz ışını retina üzerine düşeceği yerde dışı cisimden gelen ışınlar retinanın arkasına düşer. Dolayısıyla ince kenarlı yakınsak mercek kullanarak biz ne yaparız onu? Retinanın üzerine düşürürüz. Değil mi? Miyop göz kusuru da ne yapar? Kalın kenarlı mercekle düzeltilir. Miyop göz kusurunda da cisimden gelen ışın ne yapar arkadaşlar? Retinanın önüne düşer. Dolayısıyla kalın kenarlı mercek konularak o ışının ne yapılır? Retina üzerine düşmesi sağlanır. Dolayısıyla arkadaşlar yakınsama neydi? Bir merceğin odak uzaklığının metre cinsinden tersine biz yakınsama olarak ne yaparız? İfade ederiz. Bu nedir? Kalın kenarlı mercek için odak uzaklığının metre cinsinden tersine. O zaman sevgili arkadaşlar bakın yakınsaması artı 2 vermiş. O zaman 1 bölü F dediğimiz zaman arkadaşlar metre cinsinden tersiydi değil mi? O zaman düzenlediğimiz zaman buradan ne yapar arkadaşlar? 1 bölü 2 o da ne çıkar? 0,5 metre olarak ne çıkar? Yakınsaması pardon odak uzaklığı metre cinsinden. Santimetreye çevirdiğimiz zaman o da ne yapar? 50 santimetre ne yapar? Yapar. Yani bu merceğin odak uzaklığı neymiş arkadaşlar? 50 santim. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar diyor ki yakınsamasını azaltmak için. O zaman yakınsamayı azaltmak için arkadaşlar odağın ne olması lazım? Artması lazım değil mi arkadaşlar? Odak uzaklığı artarsa yakınsama ne yapar? Küçülür. Işığı daha az kırar. Bak bunlar önemli noktalar arkadaşlar. Üniversite sınavlarında böyle yorum soruları gelir. Bakın.
Demek ki yakınsama azalırsa ışığı daha az kırar. Tamam mı arkadaşlar? Yakınsama büyüdükçe ne yapar? Işık daha çok kırılır. O zaman odak uzaklığı ne yapar arkadaşlar? Küçülür. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, şimdi demek ki ben yakınsamasını azaltmak için odak uzaklığını büyütmem lazım. Değil mi? F odak büyüyecek. Hemen şöyle bir bağıntı vermiştim değil mi arkadaşlar? Bakın bir odak uzaklığının genel anlamda bağlı olduğu durumlar. Merceğin kırılma indisi, ortamın kırılma indisi -1 diyorduk. Merceği meydana getiren küresel saydam yüzeylerin eğrilik yarıçapları. İnce kenarlı mercek için bu değerleri ne yapıyorum? Alıyordum şu bağıntı bakın arkadaşlar. Ha, o zaman ben odak uzaklığını küçültmek için ne yapabilirim? Bakın hemen yapacağım. Burada odak uzaklığını büyütmem gerekiyor. Ha, bakın odak uzaklığı mercek kırılma indisiyle ne? Ters orantısı. Demek ki o zaman arkadaşlar bakın merceğin kırılma indisini ne yapmam lazım? Azaltmam lazım. Tamam mı arkadaşlar? Ha, merceğin kırılma indisini ne yapmam lazım? Azaltmam lazım. Merceğin kırılma indisini azaltırsam ne olur? Odak uzaklığı büyür. İki, ortamın kırılma indisini ne yapmam lazım? Arttırmam lazım. Bakın o zaman ne olur? Odak uzaklığı büyür. Yakınsama ne olur arkadaşlar? Küçülür. Tamam mı? Ha, eğrilik yarıçaplarıyla ne? Doğru orantılı. O zaman eğrilik yarıçapları değerlerini ne yapmam lazım? Arttırmam lazım. Değil mi? Bu işlemleri yaptığım zaman yani merceğin kırılma indisini azaltıyorum. Ortamın kırılma indisini ve R1, R2 eğrilik yarıçaplarını arttırdığım zaman odak uzaklığı ne yapar arkadaşlar? Büyür. Odak uzaklığı büyüdüğü zaman da ne olur? Merceğin yakınsaması küçülür. Işığı daha az kırar. Yani şöyle olabilir. Yakınsama nelere bağlıdır? Arkadaşlar odak uzaklığını etkileyen bütün faktörler yakınsamayı da ne yapar? Etkiler. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar bakın önemli şeyler. Bunları unutmayalım. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Dördüncü sorumuza geldik arkadaşlar. Dördüncü sorumuz da renklerle ilgili olsun sevgili arkadaşlar, değil mi? Renkler dediğimiz zaman arkadaşlar gözümüze gelen renkler var değil mi? Doğada temel renkler var. Kırmızı, yeşil, mavi dediğimiz temel beyaz ışık. Bunlar ne yapıyor? Beyazı oluşturuyor. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla renk çarkları falan var. Onlara falan baktığımız zaman sevgili arkadaşlar kırmızı, yeşil, sarı, kırmızıyla mavi magenta, yeşille mavi ne yapar? Ciyanı ne yapar? Verir. Dolayısıyla arkadaşlar bir araya geldiği zaman, bakın bunlar önemli nokta renk için. Bir araya geldiği zaman iki renk beyazı oluşturuyorsa arkadaşlar bu renklere tamamlayıcı renkler denir. Sevgili arkadaşlar bakın sarıyla mavi ışıklar bir araya geldiği zaman beyaz. Sarıyla mavi birbirinin tamamlayıcısıdır. Bir araya geldiği zaman beyazı verir. Magenta ile yeşil bir araya geldiğinde arkadaşlar beyazı verir.
Ciyanla kırmızı arkadaşlar. Ciyanla kırmızı birbirinin tamamlayıcısıdır. Yani iki renk bir araya geldiği zaman ciyan artı, yani uzun lafın kısası ciyan artı kırmızı arkadaşlar ne yapar? Beyaz ışığı ne yapar arkadaşlar? Verir. Dolayısıyla renkli cisimler değil mi? Yansıtma ışığı renginde görünür. Ben şu kalem mavi. Ben buna tutup karanlık bir odada arkadaşlar kırmızı ışıkla bakarsam siyah olarak görür. Tamam mı arkadaşlar? Eğer tutup da şu kırmızıyı ben tutup da arkadaşlar mavi ışıkla burayı karanlık bir ortamda bunun üzerine mavi ışık gönderirsem bu ne yapar? Siyah görünür. Her cisim yansıttığı ışığı renginde görünür. Ama tuttum bunun üzerine mesela sarı ışık gönderdim bu kırmızı şeyin üzerine karanlık bir odada. Gönderdiğim zaman ne yapar? Sarı ışık kırmızıyla yeşilin karışımı. Dolayısıyla ne yapar? Kırmızı renk ışın yansır. Ben bunu kırmızı olarak ne yaparım? Görürüm. Tamam mı arkadaşlar? Bu gibi şeyler önemli. Şimdi arkadaşlar burada mesela arkadaşlar beyaz zemin değil mi? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Beyaz zemin. Şimdi bu beyaz zemin üzerinde arkadaşlar ben tutup şuraya arkadaşlar koyduğum zaman ne oluyor arkadaşlar? Şu beyaz zeminde bütün ışıkları yansıttığı için beyaz görüyorum. Ama buradan ne yapıyor? Kırmızı ışın yansıyor. Ben bunu ne yapıyorum? Kırmızı olarak görüyorum sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar renklerle ilgili genel anlamda toparlayıcı bilgi verebilecek olursam arkadaşlar verirsem şöyle bir olay var. Hani çevremize baktığımız zaman ne yapıyoruz? Güneş ışığı altında cisimleri ne yapıyoruz? Çeşitli renklerde görüyoruz. Her cisim yansıttığı ışığın renginde ne yapar? Görünür. Dolayısıyla arkadaşlar bir cisim üzerine düşen beyaz ışığın tüm renklerini yansıtıyorsa beyaz. Hiçbir rengi yansıtmıyorsa arkadaşlar siyah. Dolayısıyla tek bir rengi yansıtıyorsa o renkte ne yapar arkadaşlar? Görünür. Ama komşu renkleri falan da zayıf olarak yansıtırsa o zayıf renk algılanmaz arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar bizim sorumuzda bakın. Diyor ki beyaz bir zemin Fenerbahçe rengini ne yapmışım? Kırmızı ve maviyle yazmışım. Beyaz zemin. Dolayısıyla arkadaşlar ciyan ışık kaynağıyla. Ciyan dediğimiz ne? Ciyan arkadaşlar yeşil artı mavi. Değil mi arkadaşlar? Bak yeşille mavi. Yani bu zemine, bu tablo üzerine yeşil mavi ışıklar geliyor. Dolayısıyla geldiği zaman arkadaşlar bakın. Bakın. Zemin, şu zeminde ne yapacak? Beyaz bu. Değil mi? Her rengi yansıtır. Yeşille mavi ne yapacak? Yansıyacak. Ha. Burada ne yapacak arkadaşlar?
Mavi yansıyacak. Ama bu kırmızı olan F harfinde ne yapacak? Yansıma olmayacağı için ben F'yi ne yapacağım arkadaşlar? Siyah olarak ne yapacağım arkadaşlar? Göreceğim. Dolayısıyla arkadaşlar cihan ışık altında mavi cam, ha bakın bu harfe ben mavi camlı gözlükle bakıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Mavi camlı gözlükle ne yapıyorum? Bakıyorum. Dolayısıyla arkadaşlar mavi camlı gözlükle baktığım zaman sevgili arkadaşlar, dolayısıyla arkadaşlar şu zemin bakın şunları yansıttıktan sonra bu ışın ne yapar? Mavi camlı gözlükte geçemez. Dolayısıyla mavi camlı gözlükte arkadaşlar ben ne yapacak burada? Şu B harfinden gelen mavi ışın güçlü olduğu için bu B'den gelen ışınlar ne yapacak arkadaşlar? Güçlü olarak yansıyacak. Dolayısıyla ben B harfini ne yapacağım? Görebileceğim. Ama zemin ne olacak? Yeşil ışın buradan geçemeyecek. Zayıf. Dolayısıyla bu B'yi ben ayırt edebilecek şekilde ne yaparım arkadaşlar? Görürüm. Ama F harfi ne olacak arkadaşlar? Siyah olarak, yani bu bölge siyah olarak görünür. Dolayısıyla ben B harfini ne yapabilirim arkadaşlar? Görebilirim. Dolayısıyla arkadaşlar mesela sevgili arkadaşlar şurada bir filtreler var. Genelde mesela arkadaşlar. Ne? Şurada kırmızı bir filtre var. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla arkadaşlar şurada da ne var? Mesela sarı bir filtre olsun. Bakın. Farklı bir renkte çizeyim arkadaşlar. Bu da mesela sarı bir filtre olsun. İşte sarı diyelim buna. Bakın sarı filtre. Tamam mı arkadaşlar? Filtre olsun. Burada ne var? Kırmızı filtre. Kırmızı filtre. Kırmızı filtre arkadaşlar. Dolayısıyla renkler cümbüşü dediğimiz sevgili arkadaşlar. Kırmızı değil mi? Turuncu, sarı, yeşil, kırmızı, turuncu, bu sarı, bu yeşil, mavi değil mi? Ve mor. Değil mi? Katsayım. Bu renkler ne yapıyorlar? Dolayısıyla arkadaşlar bakın. Buradan baktığımız zaman sevgili arkadaşlar kırmızı renk geçecek. Turuncu ne yapacak? Diyelim veya sarıyı alalım. Sarı zayıf olarak geçecek. Bak zayıf. Tamam mı? Çok zayıf olarak geçer veya turuncu diyelim. Sarı zayıf olarak geçer arkadaş. Kırmızı turuncuyu alalım biz. Zayıf olarak geçer. Dolayısıyla arkadaşlar sarı filtreydi değil mi bu? Sarı filtre kırmızı ve yeşil olan renkleri ne yapar? Geçirir. Buradan yeşil geçmediği için dolayısıyla burada sadece ne kaldı? Kırmızı kaldı. Dolayısıyla arkadaşlar bu sarı filtreden ne geçer? Kırmızı geçer. Dolayısıyla göz baktığı zaman arkadaşlar kırmızı ışık geçtiği için kırmızı olarak ne yapar? Filtreli ortamı ne yapar? Kırmızı olarak ne yapar arkadaşlar?
Görür. Tamam mı arkadaşlar? Yani bu şekillerde renkler her cisim kendine yakın ve kendindeki renkleri ne yapar arkadaşlar? Güçlü olarak geçer. Mesela sarı zeminli bir boya zemin üzerine arkadaşlar kırmızı ışık altına bakarsak onu kırmızı olarak ne yaparız arkadaşlar? Görürüz. Mesela arkadaşlar sarı olaydı bura tüm arkadaşlar. Karanlık bir ortamda ben buraya mavi ışık gönderseydim arkadaşlar, dolayısıyla göz bu düzlemi tamamen ne yapacak arkadaşlar? Sarı olarak ne yapardı? Görürdü. Mesela bura tamamen sarı bir zemin. Karanlık bir ortamda ben buraya yeşil ışık gönderirsem bu zemini ne yaparım arkadaşlar? Yeşil olarak ne yaparım arkadaşlar? Görürüm. Tamam mı arkadaşlar? Bir günlük bu kadar mümkün olunca arkadaşlar videoyu izlemek istediğiniz zaman bir kalem, bir not tutacağınız bir defter olsun. Tamam mı arkadaşlar? Söz uçar, yazı kalır. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.